Belediye Derince Spor Pazar günü evinde oynayacağı Serik Belediyespor maçı hazırlıklarını tamamlayarak kendi tesislerinde kampa girdi.
Ha, o kadar gidemem.
Çarşamba günü evinde oynadığı Tire iki bin yirmi bir Futbol Kulübü maçından sonra izin yapmadan Serik Belediyespor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlilerin hedefi zorlu rakiplerini yenip son haftalardaki çıkışlarına devam etmek. Belediye Derince Spor Teknik Direktörü Nuri Çolak, takım olarak beş haftadır yenilmiyoruz. Bu durum bize büyük bir özgüven kazandırdı. Yarın evimizde ligin en iyi takımlarından Serik Belediyespor ile zorlu bir maça çıkacağız. Hedefimiz taraftarlarımızın desteğiyle maçı kazanıp ligdeki çıkışımıza devam etmek dedi. Yarın Derince İlçe Stadı'nda saat on dörtte oynanacak olan Belediye Derince Spor Serik Belediyespor maçında Batman Bölgesi Klasman Hakemi Mehmet Teracı düdük çalacak.
İçeri gir içeri. Haydi hızlı beyler, haydi. Haydi baskı ver, haydi baskı ver, hey! Devam, devam!